Çok sevilen ve çok özlenen O Ses Türkiye'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu sezonda O Ses Türkiye'de yine çok güzel sesler dinleyeceğiz. Ekran başında gerçekten kitleneceğimiz performanslar izleyeceğiz. Müthiş bir jürimiz var. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki yeni bir jüri üyemiz var. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. İçeride hakikaten çok özlem doluyuz ve çok heyecanlıyız. O yüzden yavaş yavaş jürimize davet etmek istiyorum. Yıllardır ekranların en sevilen isimlerinden biri. O Ses Türkiye'de de çok başarılı bir isim. Biliyorsunuz ki yılbaşında kazananı oldu ve iki ekstra yarışmacı hakkıyla bu sezona başlayacak. Benim çok çok ama çok sevdiğim bir isim. Benim için bir duayen. Alkışlarınızla Beyazıt Öztürk geliyor.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Görünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem.
Evet. Başlıyoruz. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Ya bir şey söyleyeyim, çok güzel değil miyiz?
Evet.
Ya bakın şunun keyfini çıkartın. İstanbul'da bir stüdyonun içindeyiz. Ve özel olarak toplanmışız. Ve izleyenlere harika bir gece geçireceğiz, doğru mu? Ve düşünün, bedavaya gelmişsiniz. Yani daha ne olabilir yani? Vallahi mükemmel ya.
Heyecanlı mısın Beyaz?
Ya heyecanlıyım ama şundan, program heyecanı değil. Yani seyircinin karşısına çıkma heyecanı, neler olacak ben de meraktayım. Jüri değişti, değil mi? Yani şimdi harika bir jürimiz var ama geçmişteki tüm jüri üyeleri, programa katkıda bulunan tüm jüri üyelerimiz için bir dakikalık <laughs> onlara da bir selam söyleyelim.
Heyecanlıyız tabii. Evet, selamlar olsun buradan hepsine.
Vallahi harikaydı hepsi de. Yani onun heyecanı var. Sende?
Ben çok heyecanlıyım. Ben ama her zaman bu kadar heyecanlı oluyorum ilk başladığımızda. Sonrasında azalıyor.
Vallahi heyecan olmadığı zaman insan biraz salıyor.
Bence de bu işi...
Yaparım ben bunu diyor. O zaman yapamamak başlıyor işte. Esas o zaman olmuyor.
Doğru.
Bugün bir de artık yeni dönemde, sen söyledim bilmiyorum ama seyircimize yeni dönemde çok güzel bir sürprizimiz var.
Ben söylemedim, senin söylemeni bekliyorum.
Hazır mısınız? Gerçekten bayılacaksınız. Çok güzel bir sürpriz. Acun yok. Evet, yeni dönemde Acun yok.
Bundan da güzel bir şey olamaz zaten herhalde değil. Ben geçeyim mi?
Tabii ki yerini alalım seni.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Alkışlarla geçeyim.
Alkışlar Beyazıt Öztürk için.
Teşekkür ederim. Yakışıklı mıyım?
Bu arada Beyaz, hakikaten sende bir değişiklik var. Yani çok fitsin, çok yakışıklı görünüyorsun. Öyle bir iltifat edeyim dedim.
Devam et bakayım. Güzel. <laughs> Benim bir hoşuma gitti.
Evet, daha önce bir kez O Ses Türkiye'de şampiyonluğu tattı. Bu sezonda çok istiyor. Çok değerli bir isim kendisi. Hepimiz onu çok seviyoruz. Alkışlarınızla Hadise geliyor.
Hoş bulduk.
Çok güzel görünmüyor mu peki?
Ya teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ne güzel tekrar beraberiz. Ben çok heyecanlıyım. Hemen yerime geçeyim.
Tabii ki.
Olur mu?
Birazdan söz vereceğim zaten.
Tamam. Hoş geldiniz.
Alkışlar Hadise için.
<laughs> Canım.
Hanımefendi,
Hoş geldiniz hepiniz.
senin yerin benim yanım.
Evet, aynen öyle. Oturdum.
Evet, eminim ki hepimiz onu çok özledik. 4 sezon aradan sonra tekrar O Ses Türkiye jüri koltuğunda bizlerle birlikte olacak. Alkışlarınızla Gökhan Özoğuz geliyor. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Çok özlediğini biliyorum.
Ya arkadaşlar gerçekten bir kere müzik yapmayı çok özledim. İkincisi buradaki ortamı, buradaki arkadaşlığı ve espriyi çok özledim. Ve sizleri de çok özledim. Hoş geldiniz. Mükemmel bir sene.
Sen de hoş geldin tekrar.
Çok mutluyum. Hem de çok heyecanlıyım. Aradan sonra tekrardan böyle bir resetlemiş gibi tekrardan başlamak çok güzel olacak. Bu sene de bomba gibi olacak.
Harika. Seni o zaman jüri koltuğuna alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Mate.
Arkadaşlar,
Ay.
bu güzellik
<laughs>
Kardeşim, bol şans.
müthiş. Çok teşekkür ederim.
Gökhan.
Evet, siz onu çok çok seviyorsunuz. Bu sezon ilk kez O Ses Türkiye jüri koltuğunda olacak. Kocaman alkışlarınızla Melike Şahin geliyor. Nasılsın öncelikle?
Aşırı heyecanlıyım, aşırı şaşkınım.
Heyecanlısın.
Ya yıllarca bu format Türkiye ilk giriş yaptığı yıl annem, ailem, arkadaşlarım sürekli O Ses Türkiye'ye katıl, O Ses Türkiye'ye katıl deyip durdular.
Gerçekten.
Ben bir korktum, çekindim, katılmadım. Kısmet jüri olarak katılmakmış, bilmiyorum, bakalım.
Ama şimdi artık şahane.
Mükemmel bir haber bu.
Şahane.
Geçeyim koltuğuma bir alışayım.
Tabii ki.
Hoş geldin Melike, hoş geldin. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin canım. Hoş bulduk.
Alkışlar lütfen Melike Şahin için.
Görüşüyoruz.
Harikasın.
Selam. Ve tabii ki yıllardır bizimle olan, asla bizi yalnız bırakmayan Tarık Sezer ve orkestrasına kocaman bir alkış lütfen.
Ben arkadaşlarımla alakalı ufak bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bizim ekipteki çeşitlilik ve kalifikasyon o kadar yüksek ki yani dinledim, dedim ki aynen Türkiye'den böyle bir ekip anca bu kadar iyi olabilirdi. Tebrik ediyorum ve hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.